E, Mefar, e, şimdi bu e, kimdi bu şeyin oğlu? E, Ufuk, Ufuk kimin oğluydu?
Ufuk. Hüsamettin'in oğlu.
Hüsamettin'in oğlu.
Kuzen.
Mefar'la e, Ufuk bir, bir araya geliyorlar. Orada bir telefon olayı oluyor. Bu Halil'in kafasına çok takılmış.
Evet. Evet.
Bunun cinayetle bağlantısı olabileceğini düşünüyor.
Evet.
Kızının ölümüyle. Bir anlat bakalım, bir anlayalım biz bunu.
Evet. Anlatayım.
Bu Görkem'den duydun sen bunu, doğru mu?
Bak anlatayım. Ben akşam Erdal'ın yanına vardım.
Tamam. Kim söyledi bunu? Önce onu kim söyledi?
Arıların bir durumunu sorayım diye. Erdal yokmuş evde.
Ne zaman oldu bu?
Ha, bu buraya gelmezden üç beş gün önce.
O, tamamdır. Peki.
Ee, dedi ki amca ben dedi bir şey öğrendim. Dedi. Ne öğrendin sen dedim ben. Ben dedi Ufuklardan dedi Mefar'ın dedi telefonu attığını öğrendim dedi. Ee, evet.
Ufuklardan Mefar'ın telefon hattını öğrendim dedi.
Evet. Nasıl bir telefon atmış telefonu dedi dedim ben.
Bunu kim söyledi? Ha, Erdal mı Görkem mi diyor?
Görkem diyor Görkem.
Ha, Görkem diyor, tamam.
Biz bunu diyor Sevda'yla paylaştık dedi, yukarıya yazısını attık dedi. Sakın dedi bana yayına çık dedi bunlar böyle bir şey söyleme dedi.
Hı, neymiş peki bu?
Ya bu telefonun olayından.
Ha.
E, tamam dedim. Benim şimdi öyle olunca benim elime bir goz geçmiş. Ben de bunu Sevda'ya aradım. Böyle böyle bir duygun var mı senin Sevda dedim ben.
Muhabirimiz.
Muhabire.
Hı.
Abi öyle bir duygun var ama dedi, biz bunu bir olay dedi. Bir netlik kazan, kazanmayacağına tam emin olmadık. Şimdi üstüne gitmedik dedi.
Şimdi Görkem sana tam olarak ne anlattı Halil'ciğim?
Bak oraya geleceğim.
Ha.
Amca dedi. Mefar dedi. E, sarhoş kafayla dedi Ufuk'un yana gitmiş dedi.
Ne zaman?
Bundan on beş yirmi gün önce. Nazlı buradayken.
Daha yeni. Daha yeni buradayken.
Evet.
Peki.
Buradayken Ufuk'un yana gitmiş. Hatta Ufuk'a demiş ki bunları tekne turuna çıkar diye Nazlı'yı annesini tekne turuna çıkar diye teklifte bulunmuş. Ufuk da demiş ki öyle söyle. Ben Görkem'in ağzında konuşuyorum bak.
Yine bu yeni bir ay önce falan.
Evet.
Bir ay önce. Evet.
Ee, Görkem'in ağzında konuşuyorum. Görkem de diyor ki şey Mefar şey pardon Ufuk tekne benim değil demiş.
Hı.
Olmaz demiş. Mefar bir daha üsteliyor. Ya kanki demiş. Daha sonra bakarız demiş. Geçiştirmiş.
Peki.
Bu arada telefonlu muhabbeti çıkıyor. E, madem demiş ki Ufuk satsaydın demiş telefonları beş yüz liraya. Ya boş ver attım gitti zaten demiş. Çekmiyordu telefon demiş. Mefar kızdığımdan attım demiş telefonu.
Yani bir ay önce, bir dakika, bir ay önce senin oğlun Görkem e, Ufuk'un yanına gidiyor, arkadaşın yanına gidiyor.
Bir ay önce.
O sırada telefonla görüşüyorlar ve Emine'yle de görüşüyorlar.
Telefonla görüşüyorlar. Evet, Emine'yle görüşüyorlar.
Görkem'in yakın arkadaşıyla.
Evet.
Yani Mefar'ın attığı bir telefon var diyorsun.
Evet.
Şimdi o, o telefonda ne vardı?
O telefonda ne vardı? O telefon neye atıldı?
Ben söyleyeyim mi ne vardı?
Git denize bak, attıysa bulursun herhalde.
Ben
Yani vardı.
Şimdi bir tane telefon bizde var. Onu bize gönderdi.
ben söyleyeyim mi ne vardı?
Ben söyleyeyim mi? Bak bir dakika.
Ha.
Ben telefon sayısı söyleyeyim mi? İki tane evde buldum mu telefon?
Tamam.
Jandarmaya teslim ettim mi?
Tamam.
Bir de Nazlı'nın eski kullanmış olduğu bir telefon vardı annesinde.
Tamam.
Etti mi? Üç.
Tamam. Üç.
İki de sıfır telefon aldılar mı? Kullanıp duran telefonlar iki sıfır telefon ikisi de.
Tamam. Peki.
Etti mi? Beş.
Hı hı.
Şu anda annesinin kullanmış olduğu telefon nerede?
Leyla'nın kullandığı telefon nerede?
Evet.
Leyla senin telefonunu kullanıyor.
Bunu kullanmış olduğu eski telefon. Leyla'ya vermiş olduğu telefon nerede?
Benim telefonum diyor ya.
Nerede o?
O çalındı ki zaten.
Nerede o?
Çalındı diyor.
Hayır.
Ka- kaç
Bu çalındı diyor.
Atılan telefonu o.
ay geçti çalın. Tek Gamze ölmeden önce çalındı o be, ne diyorsun sen
Hayır.
Hayır, hayır ben
ya?
Hayır.
cezaevine çık geldiyse annen yere verdin sen o telefonu.
Hayır. Annen elindeydi o.
Vay arkadaş
Annen
Hatta hat,
ya.
elindeydi.
mefarı bile saldınız.
Şimdi bak, bak.
Mefara eline...
Var ya, ölüyü bile çıkarsınız mezardan siz be.
Bir dakika sus, kesme sözümü.
Bir dinle, dinle hadi dinle, dinle, dinle.
Sözümü sözümü kesme.
Bana bağıramazsın sen. Sen kimsin be?
Sen bana bağırıyorsun, ben de sana bağırırım tabii.
Tamam, birbirinize bağıramayın. Bir dakika konuyu anlayalım, tamam.
Bağırma Nazlı ya, bağırma şunu.
Cezaevine çık geldikten sonra Nazlı'nın eski telefonu annesinin elindeydi.
Evet.
Bunun içindeki hat modem için bizim orada Mefara dedi ki bana bir hat al.
Boş konuş.
Bunun annesi Ankara'dan bir yerde bir sevgilisi varmış. Ondan üç yüz lira para istediler. Benim I B A N'ım para attılar. Ben de çıkarım. Annesi üç yüz lira parayı verdim. Bak verdim.
Heh.
Ondan sonra bu mefara biz mumculara inci, indik. Ben de hatta ben de alayım bir tane hat dedim. Vardı hat almak için iki yüz liraydı. Biz hatları almadan geri geldik.
Yani Mefar bir tane delillerin olduğu telefonu nereye attı diyorsun.
Bu evet, o telefon nereye atıldı?
Şimdi bak Halil, bak Görkem bunu bak Görkem bunu sallarken özür dilerim ama bence sallamış.
Suya mı atıldı? Karaya mı atıldı?
Çünkü neden? Bak ben sana ben sana tek tek bir bilgi bak ha,
Ben bilemem. O telefon nerede? Ben onu istiyorum.
Salladıysa, salladıysa o telefon nerede o zaman?
hiç karışmayın. Bir defa birincisi Görkem bunu sallarken, o beyniyle sallarken bir plan yapmış olabilir mi diye soruyorum çünkü neden?
O zaman kanıtlayacaklar kardeşim.
Bilemem.
Beni dinleyin.
Bilemem ben onu.
Bak ben tanımam, onu da, onu da tanımam, seni de tanımam.
Ben bunu zaten şeye de ileteceğim. Cumhuriyet Savcılığına da ileteceğim.
Çünkü neden? İlet Halil'cim ama sen şunu biliyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Ee, Mart ayından beri, e, pardon yirmi dört Ocak'tan beri senin kızının cinayetiyle ilgili olarak Mumcular Karakolu'nda, Bodrum Savcılığı'nda soruşturma savcısı var. Bu konuyla ilgili ilgileniyor. Bir gizlilik kararı var. Ee, herkesle ilgili eminim telefon dinlemeleri yapılmıştır. Herkesin telefonlarına bakılıp beni dinle, boş ver onu.
Bunlar telefonlar alıp da incelenmedi.
Bak
Bunlar
Bunlar telefon alıp da incelenmedi.
boş ver.
incelenmedi.
Sadece Gamze'nin telefonu benim
Hepsi incelenmiş.
İncelenmesini istiyorum.
telefonum alındı.
Hepsi ince. Bütün telefonlar, H T S kayıtları, eminim siz, te, siz telefon dinlemeleri de yapılmıştır sizle ilgili.
İnşallah.
Hepsi yapılmıştır.
İnşallah.
Senin e, bu kadar Görkem bu beyniyle öz... H T S kayıtları diye bir şey var.
Bak kızım dedim bak. Bir dakika kes.
Bak H T S kayıtları diye bir şey var.
Bir dakika, bir dakika.
Ben Görkem bir şey yapıyor.
Kendisine söyledim ben bunu. Ben bunu dedim savcılığa vereceğim.
Görkem bir şey yapıyor.
Savcılıkta çözersiniz bunu dedim. Ver amca diyor bana.
Görkem bir şey yapıyor. Görkem bir şey yapıyor.
Ver amca diyor.
Görkem oyun kuruyor.
Vallahi ben oyun kurarsa cezası kendi çeker, bana değil.
Ben onu bilmem.
Ben bilmem.
Ben onu bilmem.
Görkem oyun kuruyor.
Ben,
Görkem oyun kuruyor.
Ben bilmem.
Görkem oyun kuruyor.
ben bir şey söylemek istiyorum. O telefonu bulacaklar. O telefonda ne var biliyor musun?
Atılan telefon Nazlı'nın eski telefon.
Bunun telefonunu aldı geldi Mefar bize. Seni dedi kayınpeder arıyor. O konuşacakmış seninle dedi. Tuttu bunun eline verdi. Konuştular, buna hakaret çekti. Öldürürüm, bacakların kırarım, işte böyle böyle yapıyorsun diye. Ondan sonra ben aldım bunun elinden telefonu, ver dedim. Ben dedim ben o öyle olmaz böyle olur. Bir seni haklı görmezler. O kolay değil dedim.
Peki Görkem bunu bir aydır biliyor.
Bunun için atmış olabilirler.
Bir dakika beni dinler. Görkem bunu bir aydır biliyor. Görkem bunu size niye söylemiyor? Ne zaman bunu öğrenmiş, bize ne zaman?
Yeni öğrenmiş o.
Bunu da yeni öğrenmiş.
Kim bunu söylemiş?
Ya yalan Görkem yalan söyler ya.
Görkem.
Yalan söylese gider doğrusunu orada söyler.
Hiç de yalan söylemiyorsa, hiç
Ben anlamam.
Görkem öyle çünkü.
de yalan söylemiyor.
Doğrusunu savcılıktan söyler.
Görkem eskiden de o.
Ben bunlara buradan vardığımı savcılık hepsini vereceğim.
Murat, bu arabulucu Murat var ya, size bu Nazlı'yı getiren, gelini getiren, herhalde o güne lanet ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Ben de ödüyorum ama.
Şimdi evet, karşılık ediyor. Sizin üç bin lira, üç bin lira borcunuz varmış.
Kavuştuğum gün lanet olsun.
Geleceğim Nazlı meselesine, şu telefon meselesine.
Ne üç bin lira borcum var Murat'a benim?
Ha.
Oh.
Diyor ki ben diyor onlarla diyor işte Gamze'yi diyor onlarla tanıştırdım. Aracı olarak bana diyor
Yok Nazlı.
Nazlı'yı.
Nazlı'yı pardon üç bin lira masraf ettim diyor. O kızı diyor kendi evladımdan ayırt etmedim diyor.
Ben ona geldiği zaman zaten
Gamze'den bahsediyor.
Dur bir dakika dur.
mazot parasını verdim eline.
Nazlı ile diyor Mefar'ı tanıştırdığımda yaptığım masrafı kendi benzin paramı bile koydum diyor. E, sadece bana diyor üç bin lira diyor ben bu kadar masraf yaptım. E, iki bidon zeytinyağı verdiler bana diyor. Nazlı'yı onlara getirdim diye gelin bulamıyorlardı. Ben gittim Nazlı'yı buldum getirdim onlara. Benim paramı vermediler bana, e, bize sadece iki bidon e, zeytinyağı verdiler. Ve şunu söylüyor arabulucu Murat, sizi çok iyi tanıyor, aileyi çok iyi tanıyor.
Evet. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Diyor ki, diyor ki bu işi diyor, e, bu cinayeti diyor Fatma e, ve Görkem diyor bu işin içinde var. O çocuğu da diyor evin içinde öldürdüler diyor.
Ben onu bilemem.
Ben bilmem onu.
Ama bu söyledikleri şimdiye kadar aklına gelmiş borcu oldu.
He.
Benim verdiğim zeytinle şeyler zaten üç bini de geçiyor. beş bin liralık mal verdim.
Yani iki bidon da az değil ya.
İki bidon
Yani.
Görkem cinayetten önce, çok
zeytinyağı da iki
Ya vardır yani.
özür dilerim.
bidon ne kadar
Yani.
yetmiş lira şu anda
bidon yani beş kiloluk.
Kaç?
Yok yok.
zeytinyağı kilosu. yetmiş lira.
Bak iyi para yani.
Nasıl bidondan bahsediyoruz? Kaç bidon?
Ya teneke, teneke.
Tenike.
Yani yirmi kiloluk öyle mi?
Büyük on yedi kilo teneke.
Kaç kaç kiloluk tek?
on yedi kiloluk teneke.
on yedi yani kurtarıyor da geçiyor da yani.
E, iyiymiş o zaman. Borcunu borcunu ödemişsin. İki teneke on yedi.
Ya,
O şimdi o onu satsan üç bin
Yani.
yani
liradan fazla yapar.
Yani.
yetmiş lira şu anda zeytinyağı kilosu.
Şimdi gelelim gelelim.
doksan bin lira benim yağım. Soğuk sıkım.
Naz, bak Nazlı'yla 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 Nazlı'yı size gelin olarak getiren aracı olan Murat arkadaşınız.
Sus, susuz sıkım. Amenna, amenna ben ona bir şeyim yok. Ama
Diyor ki Fatma diyor ve Görkem var diyor. O çocuğu diyor evden biri öldürdü. Öldüren kişiler de Fatma ve Görkem olabilir diyor. Yani Görkem'den biz sadece şüphelenmiyoruz.
Görkem'e bir şey diyemem ama Fatma gece şuradan şuraya gitmez.
Bilemem, bilemem.
Ona eminim yani. Çok korkar gece bir şey bir yere çıkmaya.
Görkem cinayetten önce de bu
E bir şey paf desin
Ama
sıklıkta evlerine
o
arabayla
gelip gidiyor muydu onu
Sen
gider gelir.
sor.
Dinleyin.
gözünü kapat kızım, gözünü kapat sen. Gözünü kapat.
Fatma'yı bilemem.
O zaman çarşafı da demek ki o çarşafta diyelim bunu.
Ama
O zaman orada bu olmadığına göre başka kimse olmadı. Demek ki cesetin altından aldılar, makineye onlar koydu. Görkem'le Fatma koydu o zaman bu çarşafta.
Sen de görmedin.
Ya bunlar zaten abla gitme, gitti olsa kimse geldi misafir kalmadı ki evde.
kimse kalmadı.
Kalmadıysa bu bu nereden çıktı bu yabancı kişinin dininiz?
Ya. Bunlar gel git ön, varken geldi zaten.
Bunlara soracaksın onu.
Ama
Bu
Kim bir dakika bir
bunlar yok
nerede
dakika.
Onlardan sonra kimse
kalıyor?
kardeşim,
gelip de misafir kalan
Kim varken
bak şunu
olmadı ki.
gelmiş? Ben üç dört gün sonra
mantıklı düşün.
O D N A'lı
gittim be.
Ya.
zamandan ne bileyim ben, belki bu varken
Ya Tamam bunların gider on beş gün olmuş. Sen on beş gündür evin içini temizlemedin mi?
Şimdi bir dakika bakın Selma Hanım, Selma Hanım avukatımız bir soru sordu, onu duymadınız.
Yıkamadın mı çarşafını?
Selma'cığım sorar mısın canım tekrar?
Görkem cinayetten önce de bu sıklıkta evinize gelip gidiyor muydu? Şu an evinizden çıkmıyor, onu
Ara sıra gelirdi.
Ara sıra gelirdi de bunun evinin içine girmezdi.
biliyoruz.
Kilitliydi orası.
Ama araları iyi değildi dediniz. Gamze hiç hoşlanmıyordu dediniz. Gidip gelmiyordu dediniz dün.
Çünkü görüşelim.
Ya öyle değil. Şimdi Gamze, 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 yo yo bizim eve gelmiyor.
Şu an evinizden çıkmıyor, onu biliyoruz.
Hı hı.
Cinayetten sonra daha geçen yayında gördük,
Hayır, cinayetten sonra da gelmiyor.
Sürekli evde ya.
yanınızdaydı.
Sizin
Gelmiyor, gelmiyor.
Nasıl gelmiyor kamerada öyle çekilip durdu ya.
Vardı geçen gün bir o da öfkelenmiş de geldi.
Ökelenip de geliyor, o gelmiyor.
Hı hı.
Yok bak.
Evet, o gün ökelenmiş, televizyondan
Göz,
Bir şeyden mi korkuyor
görmüş de geldi.
Görkem'de
Ya
acaba Görkem de?
devamlı bunlar yakın.
telefondan izliyor.
Ya evler zaten şu kadar yer.
Yakın da samimiliğimiz yok, sami.
Aldım aşağı. Hiçbir şey mesela çocuktan yine geliyor. Çocuk geliyor arkanızdan geliyor.
Samimiliğimiz yok.
Peki Ali Bey size
Onu şey etmeyin. Devamlı.